Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lego Mühendisi. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının meclisimizi açışının yüzüncü yıl dönümü. Ben de hepiniz gibi bugünü dışarıda şarkılar söyleyerek, oyunlar oynayarak bir bayram havasında ama yaşadığımız durumlardan ötürü bu mümkün olmadı. Bu yüzden biz de evimizi, odamızı bayraklarla süsledik. Resimler yaptık, şarkılar söyledik, şiirler okuduk. Bugünün bayram havasına geçmesi için elimizden geleni yapacağız. Siz de mutlaka bu bayramı bayram havasında kutlayın. İnşallah önümüzdeki senelerde bu bayramı şimdi olduğundan daha güzel bir şekilde kutlayacağız. Biz arkadaşlarımızla sizler için küçük bir sürpriz hazırladık. Şimdi o sürprizi sizlere izleteceğim. yirmi üç Nisan Ulusal, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Şimdi İstiklal Marşımızı söyleyeceğiz. İstiklal Marşı.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyadan alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetin dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile secde eder varsa taşım, her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok ihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakikatan milletimin istiklal.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun.